Böyle giderse sekiz puan kapanır mı diye sormuyorsunuz. Ama ben sorunca öyle diyorsunuz. sekiz de kapanır, on sekiz de kapanır. otuz puan var. Yeter ki biz kazanalım. Yani olayı e, başka yere çekmenin bir manası yok. Daha önce böyle bir tecrübemiz var. Birdenbire herhalde hoşlarına gitti bir grubun. Vay o istedi, bu vermedi. Yok öyle bir şey.
Benim camiamın, benim ekibimin, futbolcularımın, taraftarımın, kulübümün hakkını kimse yiyemez. Yedirmeyiz de. Biz koca Galatasaray kulübüyüz. Efendiliğimizde, terbiyemizde hiç hakemlere bir şey demiyoruz ama Allah hakkımı helal etmiyorum bir defa. VAR'da geçen hafta Barış Şimşek var, bu hafta da var. Demek ki VAR'ın profesörü Barış Şimşek. Geçen sene Galatasaray'ı ofsayttan burada kupadan eleyen Barış Şimşek. Başka VAR yok demek. Tarık Ongun var. Tescilli zaten. Ali Palavı'yı. Ya kardeşim siz bunu görmeyecekseniz orada ne işiniz var? Sen geçen sene, geçen hafta Malatya'da e, dokunan, bileğine dokunan Muğdat'ın darbeyi görmeyeceksin ve hiç kimse kalmayacak. Tekrar Barış Şimşek gelecek. Tek başına bir maçın arkadaşlarıyla beraber dördü, ikisi, üçü hepsi artı varla beraber, Yusuf Namoğlu'yla beraber, daha üstleriyle beraber bu hale onlar getirdi. Nedir yani şimdi? Hakemlere konuşmayalım, siz orada taş bizim. Ve duruyorsun, ve duruyorsun, duruyorsun, duruyorsun. Sana biz içeri girip ikaz ediyor herkes. VAR'a bakın diye en kötü. Yok. Ama bize geldi mi düt orası. Eğer utanması varsa onun iyi seyreder. Şimdi biz böyle diyoruz ya, hemen bize ceza, ceza heyetine. Ya sizi kim ceza heyetine verecek? Neden, nedendir bu maçın önüne geçme istekleriniz? Siz halledemiyorsunuz diye var koydular. Dünya masraf ettiler. Beraber de yapamıyorsunuz. Yerde yatan bir oyuncu var. Oyunu kesmiyorsun. Peki. Faul yok, faul veriyorsun. Taç bizim, ona veriyorsun. Duruyorsun, penaltı veriyorsun. So, penaltıya bile girmiyorum. Ama yani anlamakta zorluk çekiyorum ben. Hiçbirine bir şey demiyoruz. Ya bu bizim dede birinden mi korkuyoruz? Gerek yok. Biz de işin bu tarafında olalım istiyoruz. Kendisine de söyledim ilk yarı ben. Ya Allah aşkına bırak oynayalım ya. Bekçi gibi zart duru zurt duru devamlı çalıyorsun. Ya bir hak yemek bu kadar kolay mıdır ya? Ve bundan sonra her maçtan sonra konuşacağım. Karar verdim. İyiyi de kötüyü de. Konuşmayalım. Aman peki biz sakin olalım. Zaten gönderdikleri gözlemciyle temsilci umacı gibi başında duruyor. Bir şeyde de yazalım diye. Başka yerdeler. Başka yerdeler.
Ve şampiyon Galatasaray! Şampiyon Galatasaray iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunun şampiyonu Galatasaray! Galatasaray sezon finalinde iki bir kazanıyor ve şampiyonluk ipinin önünü üflüyor. Şampiyon Galatasaray! Hak yiyip gak diyenlere, gecemizi gündüzümüze karıştırıp inancımızı daha çok artıranlara tekrar geçmiş olsun.